Başarılar dilerim. Ee, şöyle, Eylül ayında gösterişli bir sezon başlangıcı oldu. Her şey yolunda gidiyordu hem oyuncu bazında hem de oyun bazında. Ancak sonrasında özellikle son bir ay hem oyun anlamında hem de oyuncu bazında gerilemeler görülüyor. Ee, son iki lig maçı da mağlubiyetle bitti. Hocanın özellikle bu oyun anlamında geriye gitmesinin sebebinin e, nedenlerini merak ediyorum.
Going back. Well, I mean, it's every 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 game has its own own story, you know. And in the end, you analyze the games why you lose. Um, so for me, that's the most important thing after disappointing results. You can win a game and play bad. You can lose and play play really well. So for me, that, those things are different. We last uh, month we are um, having some some injuries, so we had to change some players. Uh, but you know, for me, always the, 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 the game that's in my mind is the last game we played. And after you know Kasımpaşa game, I felt really bad because of the performance, because of the loss. You know, those are the moments where you are um, thinking a lot about you know everything. You know, it's normal, but uh, so that was a different loss than than Gala game. Um, we are now playing in uh, Europa League, which, you know, the last result was a good one for us, very important. Now it's important to continue um, to continue uh, winning in Europe, to get to six points and, and also be closer to getting into the next uh, round. But, um, you know, the last days, you know, we talked a lot about the Kasımpaşa game, and we analyzed the game and what we did wrong, what we need to improve. I think that's, for me, was the most important thing coming into this game, like our, our way of playing, how we play, because uh, when we are at our level, um, then you know we can beat anyone. But if we are not, if we are a little bit less than we normally are, we can have find difficult against any team. So my mm, most important thing is to get the team ready from tomorrow, from the first minute, that they're ready to face the opponent, that they give me the energy, that they have the mentality and the desire to win. I think those things for me the last days were the, the, the most important thing I addressed to the team.
Her maçın kendi ayrı hikayesi oluyor. Mağlubiyet ya da puan kayıplarında e, dönüp analiz ediyoruz.
Üzücü skorlar sonrası e, bunları yapıyoruz. İyi oynayıp kaybedebilirsiniz ya da tam tersi olabilir. Kötü oynadığınızda kazanabilirsiniz. Son bir ay özelinde sakatlıklar yaşadık. Oyuncu, değiştirmemiz gereken oyuncular oldu. Ama benim aklımda her zaman oynadığımız son maç olur. Kasımpaşa maçında gösterdiğimiz performans ve bu mağlubiyet benim için çok üzücüydü. Galatasaray maçına göre de farklı bir maç oldu. Ama yarın Avrupa Ligi oynuyoruz. Avrupa Ligi'ndeki son maçımız Lyon maçı. İyi bir galibiyet aldık ve bizim için çok önemliydik. Bizim için çok önemliydi. Galibiyetle devam etmek istiyoruz yolumuza. altı puanla ulaşmak istiyoruz ki bu bizi sonraki turlara daha yaklaştırabilsin. Son günlerde Kasımpaşa maçı özelinde çok konuştuk. Neleri yanlış yaptık, neleri geliştirmemiz gerekiyor diye. Ama benim için önemli olan bu maçta kendi oyunumuza, kendi normal oyunumuza dönmek. Kendi sevi- kendi seviyemize ulaştığımız zaman herkesi yenebiliriz. Ama daha azı olursa her takıma karşı zorluklar yaşayabiliriz. Önemli, en önemlisi yarından itibar, yarın birinci dakikadan itibaren enerjiyi, mentaliteyi ve galip gelme isteğini ve arzusunu göstermemiz. Ki bunlara zaten e, takımımızla konuşurken bu konuları hepsine işaret ettim. Hepsiyle bunları, bunların üzerinden konuştuk.
Kartal Bey, size devam edelim.
Ee, öncelikle yarın için başarılar diliyorum.
Thank you.
Ee, şimdi Fenerbahçe ve Galatasaray'a baktığımız zaman kadro derinliği anlamında Beşiktaş'ın eksiklikleri var. Ee, yöneticiler de zaten devre arasında takviye yapılacağını söylüyorlar. Ana görüş e, santrafor bölgesi ve sol kenar. Buna katılıyor mu hoca? Mesela e, şimdi Immobile'nin bir sakatlığı var. Geride olan oyuncular daha genç ve tecrübesiz. Sezon başında böyle bir hamle yapılması daha mantıklı değil miydi? Yani kenarda oturabilecek ama e, zaman zaman da girip e, etkili olabilecek tecrübeli bir santrafor eksikliğini yaşıyor mu kendisi?
Well, I mean, if you, you know, I think the, um, from the first day I came here, you know, uh, we knew we had to have a really, uh, really um, uh, job to do, big job to do because of all the changes. You know, it's like we had to go back from our foreign spots. We need to change twenty-eight players. Uh, we, we, mm, we had to build up a new squad. So when you build up a squad, you're, you're looking at the positions you need. I think we invested also a lot uh, in our defense with our central defenders. I think because that was, I think, the, the, the issue about, you know, being defensively more stable to concede less goals than last season. So we had to, you know, it wasn't Quite an easy job because we were looking at the spots who are available, we're looking at the budget, we look at financial fair play. We had so many things we had to think about. So in the striker, we, we bought, um, of course, Ciro. We had uh, Mustafa as a young talent. We have Semih. Uh, we have uh, Rafa who can play there if needed. So that's what that was our squad planning. Uh, as I said before, we are not finished in building the squad because we, we had one window, and I think we did a very, really good job, everyone within the club, to, to get the, uh, the squad we have now. But we are not ready. We still need some um, changes, which we have the next window and the window after. And uh, so it's not easy as it seems. Of course, I want to have like every position double, you know, uh, I have now. But um, so that's why we also said, okay, when we are not having Ciro, we have players behind we can give minutes, like uh, Mustafa, like, like Semih. Semih normally plays as a striker as well. So for me, that's also an option. So, for, yeah, I mean, I, I wish I could have done more, but, you know, we are restricted in finance, we are restricted in spots. So that's, you know, the, the, the reality we had and we faced in the first window. And now we continue with this squad and see if we can have a better squad at the end of the window in the winter. So that's, that's everyone's job within the club to do.
Çok işimiz olduğunu ben geldiğim ilk günden beri biliyordum. yirmi sekiz oyuncu sirkülasyonu oldu. Yeni bir, yeni bir kadro kurmamız gerekiyordu. Bunu yaparken de gerekli mevkileri tespit etmemiz gerekiyordu. Defans hattı ve stoper hattı ö-, örnek vermek gerekirse daha az gol yemek, daha stabil olmak için geçen seneye kıyasla bu bölgelere mesela transferler yaptık ama bu, bu işler kolay değildir. Doğru yerleri tespit etmeniz lazım, bütçenizin müsait olması lazım, finansal fair play kurallarına bu noktada uymanız lazım. Forvet konusuna gelirse elimizde Ciro, Mustafa ve Semih var. İhtiyaç olursa Rafa'yı da bu bölgede kullanabiliriz. Kadro planlaması bu şekildeydi. Kadroyu inşa ederken bir transfer dönemi, e, geride bıraktık. Bu, bu süre zarfında iyi iş yaptığımızı düşünüyorum. Ama hala daha hazır değiliz. Hala daha değişiklikler gerekiyor. Bir transfer dönemi ve bir transfer dönemi daha, e, gerekebilir. Her kad-, herkes alternatifler ister. Bizim de alternatiflerimiz var. Şu anda Ciro kadroda, o kadromuzda müsait değil. Sakatlığı var. Ama biz de arkasında bekleyen oyuncularımıza süre vere-, verebiliriz. Mustafa ve Semih santrafor pozisyonunda oynayabilen oyuncularımız.
Keşke daha fazlasını yapabilseydik ama birçok konu, finansal konular e, bizi sınırlandıran et- etkenler oldu. Gerçi karşılaştığımız gerçekler bunlardı. Tabii ki de kadromuzu güçlendirmeye devam edeceğiz. Kış transfer dönemi bittiği zaman elimizdeki kadronun daha güçlü olmuş olmasını hedefliyoruz. Bütün herkesin de zaten yapmayı istediği şey bu.
It's very complicated, long story, yeah? You hear, eh?
Uzun, birazcık tabii ki biraz komplike oluyor. Uzun bir hikaye sizin için de dinlemesi.
Tayfun Bey, buyurun.
Öncelikle başarılar diliyorum Tayfun Akkaya, beIN Sports. E, Beşiktaş son iki haftaya kadar ligin en az gol yiyen takımlarından bir tanesiydi ama son iki haftada kalesinde beş gol gördü. Gabriel Paulista da hocanın e, dinamiklerinde önemli bir oyuncu ve yarın da çok önemli bir karşılaşmaya çıkacak Malmö karşılaşmasında Beşiktaş. Gabriel Paulista takımdaki yerini alacak mı? Takıma geri dönecek mi? Sakatlıkla ilgili durumu nedir?
Well, he, he's back. He's been uh, training today. He's training already um, uh, Sunday with the team, so he, he will be available for tomorrow. Uh, so um, yeah, we have to see if he starts. He's, he, I can I can start with him. You know, of course, he's a very important player for us uh, in the back. You know, with a lot of experience. Um, so yeah, I still have one night to to think about it, but uh, I have uh, more players to choose now, which is also good for me, good for the team. So uh, I'm happy he's back. Uh, Rashica is back as well. So we're getting slowly, we're getting all our, our players back, and um, we have more players to, uh, to choose from.
Kendisi döndü. Bugün antrenmandaydı. Pazar günü de aynı zamanda takımımızla idmana çıkmıştı. Yarın bizimle olacak. Ama ilk on bir konusuna yarın bakacağız. Başlayabilirim ama bizim için geride çok önemli bir futbolcu, çok tecrübeli bir futbolcu. Bunu düşünmek için bir gece daha var önümde. Şu anda, şu an daha fazla opsiyonlarımız var. Kendisinin geri dönmesinden dolayı mutluyum. Milot da aynı şekilde. Milot'un dönmesinden dolayı da mutluyum. Yavaş yavaş oyuncularımız geri dönüyor. Bu da demek oluyor ki daha fazla opsiyonumuz olacak.